Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Uzun bir aradan sonra tekrar kovanlarımızın başındayız. Yani ben kovanların başına sık sık geliyorum ama video atamıyordum. İşin açığı ve doğrusu o. Havalar çok sıcak. O yüzden arıları çok fazla uzun süre video çekeceğim diye kurcalayıp rahatsız etmeden gerekli bakımlarını yapıp kapatıyordum. Bugün hava biraz serin. Ben de bundan faydalanıp size bölme kovanlardan birkaç tane örnek sunacağım. Bu kovanım 9 Haziran'da anasını çıkarttı. İki çıtayla bölmüştüm. Şu anda gördüğüm kadarıyla 2, 4, 6, 7 çıta gözüküyor. Bir bakalım. Tamamını açmadım. Nedir ne değildir. Beraberce bir videolarını paylaşalım. Şöyle en sondaki çıtadan başlayıp iki tane boşta çıtası var. Köpükle ayırmıştım arkadaşlar. Şu şekilde bölme yapmıştım. Eğer nüfus artarsa buradaki kabarmış peteklerden takviye yapacağım. 2, 4, 6, 7. 7. çıtadan bir başlayalım. Evet, 7. çıtada stoklu bir petek bırakmışız. Herhangi bir faaliyet yok. Sadece bal stoğu var bunda. 6. çıtaya bir bakalım. 6. çıtaya arımız gelmiş. Güzel nektarı var. Yarıya kadar nektar koymuş. Güzel çalışmış. Erkek arılarımız mevcut hala kovan içerisinde. Bal miktarı güzel. Arka tarafa bir bakalım. Arka tarafta herhangi bir şey yok. Sadece iç tarafı güzelce nektar koymuş arımız. Arımızı şu şekilde bırakacağım. Varroa mücadelesi için yağ karışımlarımızı arılarımızın üzerine güzelce püskürtüyoruz arkadaşlar. Bunu ihmal etmiyoruz artık bu saatten sonra yumurtaya geçeceği için varroa bir numaralı beslenme kaynağı olarak arılarımızın sırtında gezecektir. Biz de bunu istemiyoruz tabi. Evet, 5. çıtayı kaldırıyoruz. 5. çıtaya karakovan bir petek vermişiz arkadaşlar. Burada sıkıntılı bir durumumuz var. Meme yapmışlar. Buradan ana arı çıkartmış. Ana arı çıkmış, yavru atmış. Çok kaldıramıyorum karakovan olduğu için. Evet, anayı diğer çıtalarda görebilecek miyim bir bakıyorum. Ana değişimine gitmiş bu arı. Anayı da çıkartmış.
Hem de bayağı bir. Oho. Burada birkaç tane ana arımız çıkmış. Burada büyük mücadeleler olmuş. Bazılarını bozmuşlar. Evet, bakalım. Galip gelen hangisi olmuş? Bunu tam doğrultamıyorum. Dediğim gibi karakovan olduğu için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, arkada da vardı. 8 tane meme yapılmış arkadaşlar buraya. 8 memeden bakalım kim çıkmış, kim galip gelmiş. Ana arımız ne alemde? Evet, dördüncü çıta. Sürpriz, sürpriz, sürpriz. Bu da bana sürpriz oldu tabii. Hiç beklemiyordum. Evet, çok güzel paket yavrumuz var. Yavru durumu iyi. Anayı görebilecek miyiz arkadaşlar? Ona bakacağız. Derdimiz şu anda o. Bir bakalım. Hep beraber inceleyelim. Benden önce gören varsa o söylesin. Bu çıtada yok. Arkaya bakalım. Şöyle çevirelim. Ana arımızı gören var mı? Ana arımızı gören var mı? Neredesin? Kalabalık bir nüfus. Yavru düzeni gayet güzel. Evet. Burada göremedim. Yavrular çıkıyor. Biraz daha bir yatıralım güneşe karşı. Evet, ana arımızı buldum arkadaşlar. Evet, yakışıklı. Görebiliyor musunuz? Ana arımız burada gidiyor bakın. Evet, bu çiftleşmiş de kovanımıza ana arımız kabul olmuş. Şöyle bir çekelim.
Tabii böyle bir şeye niye niyet ettiler? Neden böyle bir şey gerçekleşti? Onu bilmiyorum. Anası gayet güzeldi. Evet, buraya bir bakalım. Burada nektar ve bal düzenimiz gayet güzel. Polen var. Yavru nüfusumuz da güzel. Evet. 8 tane çıkan anadan bir tanesi galip gelmiş. Kovana sahip çıkmış. Bakalım. İkinci bir ananın kalacağından şüpheliyim ama bakın burada da bir tane aynı şekilde meme yapmış. Burada da çıkmış. Evet. Yok, burada da herhangi bir ekstra bir sürpriz yok. İkinci çıtaya bir bakalım. Şuraya da şöyle bir sıkalım ilacımızdan. Evet. Tek elle olduğu için çekimler biraz böyle değişik oluyor. Kusura bakmayın. Buna yapacak bir şeyimiz yok. Ama sakin arı. Gerçekten sakin, güzel. Sakinlik yönünden hoşuma gitti. Bakalım ikinci çıtada durum ne? Burada herhangi bir şey var mı? Evet, burayı kabartıyorlar. Bir kısmını kabartmış arı. Çalışma devam ediyor. Arka tarafına bakalım. Burayı baya baya kabartmışlar. Herhangi bir faaliyet yok ama buranın kabartması hemen hemen bitmiş. Bunu şöyle çevirelim. Kokudan rahatsız oldular haliyle ister istemez.
Şöyle sıkıyoruz arkadaşlar. İkinci çıtayı da yerine koyduk. Şu duvar çıtasına bir bakalım. Burada durum nedir? Evet, duvar çıtasında bal bir miktar var. İç tarafına bakalım. Burada da bu tarafa nektar çekmiş. Kışlık hazırlığını başlamış. Güzel. 9 Haziran'da böldüğüm kovanda bir kraliçe kavgası olmuş. 9 tane ana arı memesi yapmış kovan. 9 taneden bir tanesi kovana hakim olmuş. Yakışıklı, güzel bir ana arıydı. Varroa'ya karşı mücadelemizi yaptık. Kovanı bu şekilde daha fazla kurcalamadan beslemesini yapıp kapatıyoruz arkadaşlar. Kendi haline bırakıyoruz. Kovan kendi kendine bir şekilde idamesini sürdürüyor. Şu da ballı çıtamızdı. Evet. Bunları bu şekilde sıkıştırıyoruz. Bölme straforumuzu sona dayıyoruz. Keklerimiz var. Keklerimizi arımıza aynen tekrar veriyoruz. Şöyle bir tane de şurada var. Bu şekilde bu kovanımızı kapatıyoruz arkadaşlar.